Herkese merhabalar. İddaatahmini2.com sitesinin resmi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 23 Ocak Cumartesi günü yaptığımız kuponun analizlerini beraber çıkartacağız. İlk kuponumuzdaki ilk maçımız Başakşehir Çaykur Rizespor. Başakşehir'e 1.25, Çaykur Rizespor'a 6.25. Bu maçın beraberliğine 4.40 oran verilmiş. Başakşehir'in son maçlarına bakalım. Başakşehir son 4 maçta 2 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet yaşadı. Çaykur Rizespor'a bakalım. Çaykur Rizespor son 4 maçta 2 mağlubiyet, 1 beraberlik, 1 galibiyet yaşadı. Şimdi bu iki takım ligdeki puan durumuna bakalım. Başakşehir 6 galibiyet, 5 beraberlik, 8 mağlubiyetle 14. sırada. Çaykur Rizespor hemen bir üst sırada 6 galibiyet, 6 beraberlik, 7 mağlubiyetle 13. sırada yer alıyor. İkinci maçımız Gençler Birliği Trabzonspor. Gençler Birliği'ne 3.75, Trabzonspor'a 1.55. Bu maçın beraberliğine 3.60 oran verilmiş. Gençler Birliği'nin son maçlarına bakalım. Gençler Birliği son 4 maçta 3 mağlubiyet, 1 galibiyet yaşadı. Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor son 4 maçta 3 galibiyet, 1 beraberlik yaşadı ve sadece 2 puan kaybetti son 4 maçta. Bu iki takım puan durumuna bakalım. Gençler Birliği 5 galibiyet, 4 beraberlik, 10 mağlubiyetle 18. sırada yer alıyor. Trabzonspor 8 galibiyet, 6 beraberlik, 5 mağlubiyetle 7. sırada yer alıyor. Üçüncü maçımız Sevilla Cadiz. Sevilla'ya 1.35, Cadiz'e 5.50. Bu maçın beraberliğine 3.50 oran verilmiş. Sevilla'nın son maçlarına bakalım. Sevilla son 4 maçında 1 beraberlik, 2 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Cadiz'e bakalım. Cadiz son 4 maçında 3 beraberlik, 1 galibiyet aldı. Bu iki takımın ligdeki puan durumuna göz atalım. Sevilla 10 galibiyet, 3 beraberlik, 5 mağlubiyetle 5. sırada yer alıyor. Cadiz 6 galibiyet, 6 beraberlik, 7 mağlubiyetle 9. sırada yer alıyor. Bizim yaptığımız ilk kupon bu şekildeydi. Şimdi bizim ilk kupondaki tahminlerimize göz atalım. Başakşehir Çaykur Rizespor'a maç sonucu 1 dedik. Oran 1.42. Gençler Birliği Trabzonspor'a 2.5 üst dedik. Oran 1.42. Sevilla Cadiz'e maç sonucu 1 dedik. Oran 1.35. Toplam oran 2.72. İlk kuponumuz da bu şekildeydi. İkinci kuponumuzun ilk maçı Huesca Villarreal. Huesca'ya 3.60, Villarreal'e 1.62. Bu maçın beraberliğine 3.10 oran verilmiş. Huesca'nın son maçlarına bakalım. Huesca son 6 maçtır galip gelemiyor. Son 4 maçtır da mağlubiyet yaşadı. Villarreal'e bakalım. Villarreal son 4 maçta 1 mağlubiyet, 2 galibiyet, 1 beraberlik yaşadı.
Şimdi bu iki takımın ligdeki puan durumuna göz atacak olursak Huesca 1 galibiyet, 9 beraberlik, 9 mağlubiyetle 20. sırada, yani son sırada yer alıyor. Villarreal ise 8 galibiyet, 9 beraberlik, 2 mağlubiyetle 4. sırada yer alıyor. İkinci maçımız Bayer Leverkusen Wolfsburg. Leverkusen'e 1.80, Wolfsburg'a 2.85. Bu maçın beraberliğine 3.20 oran verilmiş. Şimdi Bayer Leverkusen'in son maçlarına bakalım. Leverkusen son 4 maçta 2 mağlubiyet, 1 beraberlik, 1 galibiyet yaşadı. Wolfsburg'a bakalım. Wolfsburg son 4 maçta 1 mağlubiyet, 2 beraberlik, 1 galibiyet yaşadı. Şimdi bu iki takımın ligdeki puan durumuna göz atalım. Leverkusen 9 galibiyet, 5 beraberlik, 3 mağlubiyetle 3. sırada yer alıyor. Wolfsburg 7 galibiyet, 8 beraberlik, 2 mağlubiyetle 5. sırada yer alıyor. Üçüncü maçımız Deportivo Real Madrid. Deportivo'ya 4.25, Real Madrid'e 1.42. Bu maçın beraberliğine 3.60 oran verilmiş. Deportivo'nun son maçlarına bakalım. Deportivo son 4 maçta 1 beraberlik, 3 mağlubiyet yaşadı. Son 4 maçta sadece 1 puan alabildiler. Real Madrid'in son maçlarına bakalım. Real Madrid son 4 maçta 2 galibiyet, 2 beraberlik yaşadı ve 8 maçtır da sadece 4 puan kaybetti. Ligdeki puan durumlarına göz atalım. Deportivo 4 galibiyet, 6 beraberlik, 9 mağlubiyetle 17. sırada yer alıyor. Real Madrid 11 galibiyet, 4 beraberlik, 3 mağlubiyetle 2. sırada yer alıyor. Bizim yaptığımız kupondaki maçlar bu şekildeydi. Şimdi bizim yaptığımız kuponda tahminlerimize göz atalım. Huesca Villarreal'e maç sonucu 2 dedik. Oran 1.62. Leverkusen Wolfsburg'a 2.5 üst dedik. Oran 1.50. Deportivo Real Madrid'e maç sonucu 2 dedik. Oran 1.30. Toplam oran 3.15. Bizim yaptığımız ikinci kupon bu şekildeydi. Üçüncü kuponumuzun ilk maçı Roma Spezia. Roma'ya 1.35, Spezia'ya 4.50. Bu maçın beraberliğine 4 oran verilmiş. Roma'nın son maçlarına bakalım. Roma son 4 maçta 2 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet yaşadı. Spezia'ya bakalım. Spezia son 4 maçta 1 mağlubiyet, 2 galibiyet, 1 beraberlik yaşadı. Bu iki takımın ligdeki puan durumuna göz atalım. Roma 10 galibiyet, 4 beraberlik, 4 mağlubiyetle 4. sırada yer alıyor. Spezia 4 galibiyet, 6 beraberlik, 6-8 mağlubiyetle 13. sırada yer alıyor. İkinci maçımız Udinese Inter. Udinese'ye 4.25, Inter'e 1.45. Bu maçın beraberliğine 3.50 oran verilmiş. Udinese'nin son maçlarına bakalım. Udinese son 4 maçta 2 beraberlik, 2 mağlubiyet yaşadı.
Inter'in son 4 maçına bakalım. Inter son 4 maçta 2 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet yaşadı. Bu iki takımın ligdeki puan durumuna göz atalım. Udinese 4 galibiyet, 5 beraberlik, 9 mağlubiyetle 15. sırada yer alıyor. Inter ise 12 galibiyet, 4 beraberlik, 2 mağlubiyetle 2. sırada yer alıyor. Üçüncü maçımız Sheffield Plymouth. Sheffield'a 1.30, Plymouth'a 5.25 oran verilmiş. Sheffield'ın son maçlarına bakalım. Sheffield ligde sadece bir kere kazanabildi. Son 4 maçta da 3 mağlubiyet, 1 galibiyeti var. Ligdeki puan durumu ise 1 galibiyet, 2 beraberlik, 16 mağlubiyetli 20. sırada yer alıyor Sheffield. Plymouth'un son maçlarına bakalım. Plymouth son 4 maçında 1 mağlubiyet, 2 galibiyet, 1 beraberlik yaşadı. O da ligde 8 galibiyet, 6 beraberlik, 9 mağlubiyetle 11. sırada yer alıyor. Bizim yaptığımız kuponumuzdaki maçlar bu şekildeydi. Şimdi bu kupondaki bizim tercihlerimize bakalım. Roma Spezia maç sonucu 1 dedik. Oran 1.25. Udinese Inter'e 2.5 üst dedik. Oran 1.55. Sheffield United Plymouth'a maç sonucu 1 dedik. Oran 1.30. Toplam oran 2.51. Bizim yaptığımız kupon bu şekildeydi. Sizler de kanala abone olup yorum atıp beğenmeyi unutmayın. Bizleri takipte kalın. Herkese bol şanslar.